Sorumuz var arkadaşlar. Ne diyor soruda? Lavin platformla birlikte O noktası etrafında sabit açısal hızıyla dönüyor. Şimdi lavin platform dönerken O noktasına doğru yürüyormuş. Lavinin hareketi sırasında platformun açısal hızı değişmediğine göre, bakın şöyle bir ifademiz var. Açısal hız hep aynı kalıyor. Değişmediğine göre hangileri doğrudur? 1. Lavinin O noktasına göre eylemsizlik torku azalır. Şimdi arkadaşlar lavin O noktasına doğru giderken lavinin yarıçapı, yörünge yarıçapı ne olur? Azalır. Peki biz I'yı nasıl yazıyorduk? Mr kare şeklinde mi yazıyorduk? Yani I dediğimiz eylemsizlik momenti kütleyle ve yarıçapla nasıl orantılı? Yarıçapın karesiyle doğru orantılı. Şimdi lavin O noktasına doğru giderken yarıçapı azaldığından I'sı yani eylemsizlik momenti yani torku ne olur? Azalır. Bu ifade doğru mu? Lavinin açısal momentumu değişmez diyor. Şimdi açısal momentum neydi arkadaşlar? I çarpı açısal hız mı? Şimdi lavinin I'sı ne yapıyor? Değişiyor. I'sı azalıyor dedik. Ama açısal hızı sabit almış. Bakın açısal hız değişmediğine göre diyor. Açısal hız değişmedi. Ama I'sı eylemsizlik momenti ne oldu arkadaşlar burada? Azaldı. Eylemsizlik momenti azaldı. Açısal hızı değişmiyorsa açısal momentumu ne olur? Azalır. Yani bu ifade yanlış mı olmuş olur? Lavine etkeden merkezcil kuvvet azalır. Arkadaşlar biz merkezcil kuvveti nasıl yazıyorduk çembersel harekette hatırlayın. Merkezcil kuvvet formül olarak mv kare bölü R ya da açısal hız cinsinden nasıl yazıyorduk? V yerine WR yazdığımızda merkezcil kuvvetin formülü MW kare çarpı R olarak mı yazıyorduk? Bakın burada M değişmedi. Lavinin kütlesi aynı. Açısal hızı değişmedi. Soruda açısal hızı değişmiyor olarak kabul ediyor. Normalde arkadaşlar bu platform üzerinde hareket ederken platformun açısal hızı ne yapar? Değişir. Demek ki burada açısal hızı sürekli sabit tutan bir ne var? Mekanizma var. Şimdi yarıçap ne oldu? Azaldı. Kütle değişmedi, açısal hız değişmedi. Yarıçap azalırsa o zaman merkezi kuvvet ne olur burada? Azalmış olur. Bu ifade doğru olmuş olur.